Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok mutluyum çünkü Türkiye'de, hatta dünyada ilk benim yapacağım bir seri fikri geldi aklıma. Yani böyle seriyi bulmak için gerçekten çok uğraştım. Sonunda buldum ve sizce serimizin ismi ne? Gerçekten <laughs> seriyi bulmak için çok uğraştım. Sakın beni linçlemeyin. Serimizin ismi Beyin Bedava. Gerçekten serinin ismini duyunca bile beynimin bedava olduğunu düşünebilirsiniz. Her neyse, bu seride yani beyin bedava gibi olacak şeyler yapacağız. Bu bölümünde, yani ilk bölümünde MSP'de her şeyi tersten yaşayacağım. Bu arada bu dünyada ilk bir şey. İlk ben buldum. Her neyse. Şimdi hesabımıza girelim. Yanlışlıkla arkadaşlar <laughs> kullanıcı adı yerine yanlışlıkla parolamı yazacaktım. Yani ölürdüm. <laughs> Yani tamam. Her neyse. Şimdi siz benim şifremin uzunluğunu görün. Hackerlar 1000 yıl uğraşsalar bile benim hesabıma giriş yapamazlar. Gördünüz mü? 40 tane karakter. <laughs> Rezil olma bölüm vol 1 şu an. Bir daha yazacağım. Evet, giriyor arkadaşlar. Rezil oldum ama olsun. <laughs> 2 hours later. Bunu yani siz hiç görmüş müydünüz? Hayır, hiç kimse görmemişti. Bir dakika. Videoda olduğumu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi videoda olduğumuzu yazalım. Ablam bu arada burada gündeme özel maske takmış. Başka ne yazabiliriz? Aa, evet. MSP'de her şeyi tersten yaşamak dediğim için bugün arkadaşlar şimdi saat 14:56, yani saat 3 olmak üzere. Öyle miydi? Evet, öyle. Saat 3 olacak 4 dakika sonra. Şimdi yani iyi geceler yazacağım durumuma. MSP'de. Evet, şimdi durumumuza iyi geceler yazalım.
İyi geceler. Bugün çok enerjiyim. Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve emoji <laughs> koyacağım. Konuşamadım bir ara. Tamam, emojisi koyalım. Ne emojisi koyalım? Yani uyumaya gidince bu emoji koyulur değil mi? Tamam, şimdi başka bir ani kullanalım. Yani ani dediğim animasyon arkadaşlar. Tamam, bu olsun ve videoda olduğumu söylemeyeyim. Hayır diyecekler, bu ne, ne yapıyor bu kız? Yani videoda olduğumu söylemeyeceğim. Bir dakika, iyi geceler. Şimdi ne yapalım? Hiç kimse bana yazmadı. Birilerinin tepkisini bekleyeceğim. Sana da iyi geceler kuşum. <laughs> Tamam. Mesela teşekkürler yazacaktım. Ama bunu mesela harflerini sondan başlayarak yazmayı deneyelim. Teşekkürler, R, L, kürler, teşekkür, teşekkürler, kür, teşekkür. <laughs> Bir dakika, rezil oluyorum ama. Teşekkürler, kür, kür, olmadı, bir dakika. Kürler. Teşekkürler. Yanlış yazdık, bir dakika. Ler. Teşekkürler. Aa, yine yanlış yazdık. Teşekkürler. Evet oldu. Teşek. 5 dakika geçti ama teşekkürler. Teşekkürler. Teşek, evet, evet. Teşekkürler. Sonunda 50 saat sonra yazmayı başaran ben. Ablama bu arada abla videodayım yazmıştım. Gerçi Dolunay. Sana da teşekkürler yazalım. Bir dakika arkadaşlar. Bundan sonraki sözleri 5 saate çeviremem. Baksanıza çok garip olmadı mı? Relü keşet. Bu kız ne yapıyor? Delirdi mi falan diyecekler. Her neyse. İyi geceler yazdım. Başka yazan yok mu? Sohbet. Aa, kıyafetlerimizi değiştirelim. Bir dakika. Alışveriş yapalım. Evet. He, ondan aşko. <laughs> Gülücük atacaktım ama ağlayacak bir şey atacağım. Tersten yaşıyoruz ne de olsa.
Evet, ilk önce satın alalım. Aldık, <laughs> aldık. Şu an kombinimizi yapalım. Arkadaşlar çok cringe bir video oldu. Sakın, sakın geçmeyin videoyu, sonuna kadar izleyin. Tamam mı? Sonuna kadar izlemeyeni döverim. Çıksana lan. Tamam, kombinimizi yapalım. Böyle iyi. Ayakkabı seçelim. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı çok klişe bir kombin. <gasps> Bu bulutlar çok güzel. Bunu aldım. Gördüğüm an aldım. Ve bu arada bu temayı beğenmeyen tek beğenmeyeyim. Sadece bu saçı aldım desem ne dersiniz? Tamam. Ağlama, ben bittim. Sen bitme bari. Ya videodayım, nasıl yazacağım? Her neyse bunu normal yazalım. Çünkü uzun yani. Lan iyi geceler yazdım. Tepki verin bana. Evet oldu. Bunu aldık. <laughs> Geçiyoruz. Çok güzel mesela şimdi. İyi geceler yazdım da. İyi geceler yazdım. Animasyon bulamıyorum. Şimdi bu mu olsa? Tamam, bu olsun. Mire de acil. Aa, benim gibi tersten yazmış abla. <laughs> Ne yazmış? Selam video kuşuma abone olmayanı keserim ona göre. Evet, bana abone olmayanı ben de keserim. Katil değiliz bu arada. Aynen. <laughs> Ben neden büyük harflerle yazıyorum? Mire, rica ederim yazmış. <laughs> Random atacağım. Her neyse. Şimdi ne yapalım? Aa, sohbet odasına gitsek. Mağazaya gitsek mesela. VIP kulübü hiç sevmiyorum. Virüs, virüs, mirüs demem valla. <laughs> Ya bana bu videoda ne oldu arkadaşlar? Doğru dürüst konuşamıyorum. <laughs> Random atalım sana da bir tane. De oyun kastı. Kombinimi beğendiniz mi? Yine konuşamadım ama kombinimi beğendiniz mi arkadaşlar? Beğenenler lütfen yorumlara kombinini çok beğendim desin. Hehehe, ben senden daha zekiyim. <laughs> Ablam bu arada yan odada. Yan odada belki de sesimi duyuyordur arkadaşlar. Çünkü çok yüksek sesle konuşuyorum. Uyanmış bile olabilir. Gerçi uyumuyordu ama. Beyin bedava ne de olsa. Şimdi ne yazalım? Ne yazalım? Arkadaşlar daha neyi tersten yaşayabiliriz yani? Öyle zaten. Benim beynim bedava. Bende beyin yok.
Yazdım şimdi. Bu arada ablamı VIP yapacak bir Allah'ın kulu var mı arkadaşlar? <laughs> Dileniyor. Her neyse VIP olsun da bir kurtulak be. Benim yüzüme yani. Bir dakika, bende neden hiç kimse gözükmüyor? Ben buraya bastım. Neden buraya gidiyor? MSP çöktü. MSP öldü yani. Bu kim? Tamam. Ben buradan çıkmaya karar verdim. Yok, para kazanırız bari 1 TL olsun. <laughs> Yazdım ya arkadaşlar, senin beynin benimkinden daha bedava yani. Ha, aynen. <laughs> Aynen, sana VIP alırız. Değil mi? <laughs> Ablamla çok güzel konuşuyoruz ama şimdi ne yapsak? Evet, odamıza gidek, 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 gel gidek. Odaya <laughs> gel, gel gidek. Bugün kendimi rezil etme çek yapıyorum. Arkadaşlar bu video yeni seri değil de daha çok kendini rezil etme çek. Vur tamam mı suratıma? Aynen. <laughs> Yan odada ne yapıyorsun diyeceğim. <laughs> VIP salakça bence protesto diyorum ben. <laughs> Çok komiksin. Neyse. Ben bugün pet petlerimi beslemedim mesela. MSP herkesi bir haftalık yapmazsa almayacağım. <laughs> Sana ne yazmış? Video bitsin, görüşürüz ablacığım. Mesela sen aç mısın? Seni yemek mi vereyim? Vermeyeceğim. Kal öyle. <laughs> Mesela sen o beni besle yazmışsın. Sen git ders yap, kopya edeyim ben de. <laughs> Aynı sınıfta olduğumuzu söylemem gerek arkadaşlar. Aynı sınıftayız ama ablam benden bir yaş büyük, sadece okula geç gelmiş. Kopyacı çocuk. Seni beslemeyeceğim. Mesela şurada portakal böyle ışıldıyor. Ama ben sana portakal vermeyeceğim. Ay ya bir dakika, bırak bir video çekeyim ya. Bırak bir video çek. Bırak bir video çekeyim. Çekeyim.
Video. Bırak video çekeyim. Çekeyim video bırak. Tamam. Ben o güzel beynimi hocanın salak işlerini burada <laughs> sansürlüyoruz. Tamam, hocalar görmesin her neyse. Seni de mi besleyeceğim? Hayır, seni de beslemeyeceğim ve bu arada numara, ben hiç bunların ne olduğunu bilmiyorum desem ne dersiniz? Kitap bilmediği soruları bize soruyor. Adil değil. <laughs> Ya bırak bir video çekeyim ya. Bu arada buna hiç kimse tepki vermedi. Neden? Arkadaşlar bu serinin ilk bölümü biraz iğrenç olabilir. Çünkü yani ilk serim. İlk serim değil. 24 saat challenge da ilk seri değildi. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi ben Dolunay'a kışkırtma yaptım. Şimdiki hedefim Serkan. Evet, Serkan'a kışkırtma yapacağım ama onun hiç haberi yok. Gerçi Dolunay'ın da haberi yoktu. Beyin bedava. Her neyse, Serkan'a nasıl kışkırtma yapacağım arkadaşlar. İlk önce ben onun hesabına gireceğim önceden. Hesabı bir güzel batıracağım videoda zaten. Videoda yapacağım. Daha sonra videoyu durduracağım ve Serkan'a diyeceğim ki Serkan gel yine bir video çekelim ve işte video çekelim ve o zaten videonun durdurup durdurmadığımı nereden anlayacak? Ve videoda zaten siz onun tepkisini göreceksiniz arkadaşlar. Videonun ortalarında falan herkese merhaba arkadaşlar falan diyeceğim. Her neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi veya beğenmemeyi, bu sizin artık işiniz. Videoyu beğenen beğensin, beğenmeyen beğenmesin. Hakikaten arkadaşlar beğenmeyip de beğeniyorum tuşuna basmayın lütfen. Ben sizin tepkinizi bilmek istiyorum. Ve bu arada yorumlara da videoyu nasıl bulduğunuzu ve bana MSP videoları önermeyi unutmayın arkadaşlar. Yine konuşamadım. Yanlışlıkla <laughs> sohbeti kapıyordum ama olsun. Tamam. Şimdi videoda olduğumu söyleyeceğim ve kapatacağım. Yanlış yazdım ama ben bugün Türkçeyi batırmışım galiba. Kendimi öyle hissediyorum. Her neyse, görüşürüz.